Hatay'da yedi buçuk metrelik gövdeye sahip olan ve üç bin yıllık olduğuna inanılan Abide Musa Ağacı, yöre halkının yanı sıra yerli ve yabancı turistlerin de ilgi odağı konumunda. Kentin sahil kesimindeki ilçesi Samandağ'a bağlı Hıdırbey mahallesinde bulunan çınar ağacı, Hazreti Musa tarafından dikildiğine inanıldığı için yöre halkı tarafından Musa Ağacı olarak biliniyor. yedi buçuk metre gövde genişliği, yirmi bir metre çevre genişliği ve yedi metre yüksekliği bulunan anıt ağaç, doğal güzelliğiyle ülkenin dört bir yanından gelen ziyaretçilerin ilgisini çekiyor.
Musa ağacını görmeye geldim. Mükemmel bir yer. İnsanlara tavsiye ederim. Harikulade bir yer. Gelip görmelerini tavsiye ediyorum. Ya gerçekten harikulade, serin, aşağılar yanıyor. Burası mükemmel. Çeşmesiyle, suyuyla, akan suyuyla, e, kafeleriyle, kahvaltılarıyla mükemmel bir yer. Herkese tavsiye ediyorum.
Ee, gördüğünüz gibi köyümüz tarihi bir güzelliği vardır. Ee, burada inanç turizmi de vardır. İnsanlar işte gördüğümüz bu Musa ağacına gelip ziyaret ediyorlar. Dilek diliyorlar. Ee, güzel mekanlar var çınar ağacının kanatlarında diyelim. Ee, burada günübirlik piknik yapıyorlar, kahvaltı yapıyorlar. Gelip eğlenip gidiyorlar. Gün boyu şehrin e, o yorgunluğunu bir nebze olsun burada atmaya çalışıyorlar. Köyümüz son derece e, insanlarımız sıcakkanlı insanlar. Gelen misafirlerimizi e, güzel bir şekilde ağırlıyoruz.